Oyun başladı arkadaşlar. Ölü it barı. Ben şeyin oradayım. Ee, İdam sehpasının oradayım. Onun oradaki jendeyim. O da kapandı, şansıma tüküreyim ya. O jen kapandı saç.
Ne?
Sehpaya çıkalım mı? Sehpa da kapalı. Hangi jen ama? Hangi katil lan bu?
Katil bu.
Lejyon mu lan bu? Lejyon.
Yine mi Legion ya?
Acaba Lejyon'un görevi falan mı var ya? Ben bara çıkıyorum, bara.
Legion'a Legion'da güncelleme geldi ya.
Ne güncellemesi geldi saç?
Bana vurdu bu.
Bana da vurdu bu. Sabahtan beri bekliyorum vuracak gidecek diye. Herkese bir tane attı gene be. Saç ne güncellemesi gelmiş Lejyon'a?
Ya bu hızlı koşarken vuramadığında altı saniyede sekiz saniye mi çıktı.
Ha.
dört kişiye de vurarsa beşinci de adam yere düşürüyor.
Ben de bekliyorum burada kelebek gibi burada uçup duruyor.
Açacak diye.
Ben bardayım.
Uçuruyor mu?
Ama sen mübarek mi utanmıyor musun lan bara gitme?
Abi biz içmeye gitmiyoruz gibi ya. Ya bu gene bana vuracak. Abi az şu hızlı atla şu camdan aşağıya. Beni öldürecek bu herif ya.
Ne yaptın be?
Yapacağı işe başlayacağım ha.
Nereye kayboldun yani bakan bak.
Bize doğru geliyor bu. Korkmaz Cenk.
Çok iyi bu.
Gelene kadar çalıştırdık.
Geliyor bu.
İyi bir cam bitti.
Bana vurma.
Duvara çarptı.
Yavaşa aldı, yavaşa.
Duvara çarptı ipne.
Bu yer değirmenin oradaki jendeyim.
Hakan yavaş.
Çakıcı adamı niye benimle yanına getiriyorsun be?
Arkadaş kör.
İdam sehpasındayım ben.
Çakıcı iyi kaçtın ha.
Ya biz eskiden beri
Ağzımı açtım kesin yakalanırsın bak.
öyle bir ihtimal yok adamın.
Koşarak geliyor. Bana geliyor. Ya bu jen tam yüzde seksen falandı ya. Öte git benim canımı sıkma ya. Allah Allah. Birden dönüverdi bana şerefsiz.
Ya baktı ki pro ile uğraşamayacağım.
Ondan değil bence de demiştir bu adam orada jen basıyor yanımızda. Bu kadar da olmaz demiştir ya.
Onu kör ettim. Kör. Kör ettim ilk defa hayatımda.
Yapma yaptı, yaptı mı lan? Vallahi bravo. Ben beceremiyorum onu.
<laughs> Bundan sonra lambacıyım. Lambacı başıyız.
Ah bir tane daha çıktı.
<laughs>
Yağız var bir, bir tane daha çıktı arasından lambacı.
Ulan sambacı mı olan? Herhalde lambacı olan.
Yaşa kanka be. Bu jen de bitiyor abi. Daha üç tane cam var ya.
İdam sehpasındaki seksen.
Tamam saç ben bir yaralıyım. Bir kendime bir sandık falan bulsam bir sağlık mağlık.
Çalıştırdığın jeneratörün oradayım ben, neredesin?
Ben de oradayım. Arkandayım dur. Bırak.
Oha be, nasıl vuruyorsun düşerken ya?
Sambacıya vurdular saç.
Ya havada vurma diye bir şey yok ki abi.
Saç. Beni elle bakalım be. Beni elle abi. Kanka ilk defa bir oyunda ilk defa sen asıldın ha. Farkında mısın? Hele bugün.
Yapma.
Nazarıma geldin sen benim ya. Sen sehpaya mı diyorsun? Mehmetcan adamı mı alacaksın?
İkisi de aynı yerde zaten.
Mehmetcan'ı bulduğuna göre ben alacağım o zaman adamı. Hoş, öteki de geliyor galiba ya.
Çakıcının oraya geliyor. Çakıcının oraya.
Bana vuracak gene. Ya bir de gelip gidip orada başka adam var beni seçiyor ya.
Kerem idamdakini ayarla. Ama kendini, kendini önce müdahale et.
Tamam saç edeceğim, halledeceğim de. Yani işte jeneratör az kaldıysa benden az kaldı sandım. Bayağı varmış. Vurmuş herhalde adam da.
Beni de bir iyileştirsen iyi olacak kanka.
Bozmuştur.
Dur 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 bırak.
Tamam, herkes buraya geldi lan. Dur oğlum kendimi bir dur. Bu iyileşme değil.
Herkes herkese ellesin.
Sırayla herkes birbirine abi. Önce şoför aşçıya açtı bahçıva, bahçıvana.
Oğlum kimi kimin eline değil mi? <laughs>
Oğlum tek çıktı ya benimle.
Bende de çıktı, korkma, heyecan yapma. Zaten bir anlamı yok diyor adam, doğru söylüyor.
Geliyor abi.
Geliyor mu? Bana geliyor mu?
İlk defa bir. <laughs> İyi. Tek ben işte etmesi bak. Sana tek yokmuş hayret.
Tek var ama şey attı manyak.
He.
Salak ya.
Sağ tuş mu vurdu? Gelin ben de bu ya. Ya sen niye benim peşime geldin arkadaş? Başlayacağım ama ha.
Ne zaman beni, ne zaman beni bulsa ondan sonradan seni buluyor.
Beni kesin gammazlıyor çakıcı sen.
Ne yapayım be?
Beni bıraktı. Baktı pro dedi, bu dedi bunu bırakayım ben dedi ya.
Ne alakası var? Baktı bunu boş, boşlamaya gerek yok dedi. Bu en sona kalsın dedi.
Bu dedi şey mi yani? Çerezlik bu dedi.
<laughs> Bu kek dedi hazır hemen.
<laughs> En sonra bunu bırakayım atarım bir tane ağzıma dedi.
<laughs> Direkt direkt.
Tat bıraksın ağzımda.
Oğlum nerede bu şey gene hiçbir şey yok ya. Delireceğim şimdi ya.
Ben sehpayı bitireceğim inşallah bu sefer.
Hadi bakalım be. Hadi oluyor galiba.
Gene katil buraya geliyor yalnız ya. Ya öte git acık be ya. Beni arıyor gene gene vurdu geldi de ya. Siz bari başlayacak yapın bu arada. Gitti buradan.
Başka jen yapıyor bu.
Kerem onu beklet biraz istersen. Yakın kayacak jeneratörle.
doksan dokuzda bu. Patlattım seksen oldu. Patlatıcı. Bırakıcı patlattım.
Yine yapıyoruz arkadaşlar. Bak manyak manyak gezinmeyin ha.
Adam beni bunu bir, bir, bir türlü bulamıyor ha. O zaman o jen şu an e, yetmiş falan oldu herhalde. Adam da vurduğuna göre. Ben bu jeni bitireyim gari saç.
Birini peşliyor bu.
Bu jen bitmeli. Haberiniz olsun. Kapılara yanaşın.
Gir.
Hazır mı?
Bitti. Ben şu görevi de alayım.
Lan ne ara geldim ben? Ne ara geldin? Gözün açık ya.
Beni de alın kanka oyun.
Ne oldu az önce, niye kopmuş kanka?
Alo.
Yine koptu.
Kim koptu?
Senin ses gelip gidiyordu az önce, niye koptu diyorum yine.
Kopmamış. Ya bu kapılar yere yakın mı birbirine bu, bu oyunda ya?
Alo.
Kanka duymuyor musun sen bizi?
Duyuyor mu hacı?
Niye koptuğunu, ne olmuş?
Adam alın lan, adam alın.
Koptu az önce diyorum.
Adam burada. Kapının orada adam al Cenk. Şey Çakıcı.
Çakıcı alabileceğim.
Valla adama gidiyoruz ama zor gibi.
Bilmiyorum niye koptuğunu. Bir şey gözükmüyor. Hı?
Bu adama olan adama uzak olan kapının oradayız ben. Bu kapı doksan dokuzda mı şu an? Evet öyle.
Geldin aç bakalım hadi aç. Bana niye şey yapıyorsun ya? Git adama.
Kaçtınız mı siz?
Ben de bu. Ya ulan nasıl adam önüne çıktım yeniden ya?
Saç adam sana yakın. O kapıyı aç. Ben diğer kapıyı açıyorum şu an. Öteki açtı bile kapıyı ya. Adamı kurtardık o kadar. Yavşak.
Bende tek çıktı.
Yok bu.
Yok ya. Ben diğer kapıyı açıyorum.
Biri ne yapıyor orada öbürkü?
O benim lan.
Ha.
Kapıyı açıyorum.
Kanka sana geliyor. Tam önüne çıkacak. Çok koşma. Bu tarafta bak, önünde görüyor musun adamı?
Görmüyorum. Nerede?
Şu an geliyor arkanda.
Gördüm. Beni arıyor.
Sakin ol, sakin ol.
Mehmetcan aldı bile. Sizler bu kaçın oradan. Veya kaç direkt kapıya. C, Çakıcı kapıya git Çakıcı.
Çakıcı burada kapı var ya, nereye gidiyorum?
Ne bileyim ben ya.
O uzak kapıya gidiyor. Çakıcı dayan, geliyorum Çakıcı. Ay siktir be.
Hayır burada dibinde kapı var ya.
Uza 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 yetişin. Kapıya yetiş.
Kanka ben gideceğim öyle, kusura bakma ya.
Git git git.
Ulan o değil, elimde benim şey var, görev vardı.
Hayır sen oraya ne yapmaya gidiyorsun sen?
Görev düştü adam vurunca ya.
Ya ben ne bileyim arkanda. Beni bırakın, beni bırakın. Beni bırakın, bırakın.
Beni astı mı Çakıcı?
Aslı bu.
Olmadı be. Baba baba.